Malatya'da bu yılki rekoltesi üç yüz seksen bir bin yedi yüz otuz yedi ton olarak belirlenen kayısıda hasat mevsimi devam ediyor. Yoğun bir emek ve güç isteyen kayısı hasadı önce sirkeleme işlemiyle başlıyor. Ağacın her iki tarafına serilen çadırlara sirkelenen kayısı daha sonra toplanıp kükürt işlemi için islime konuluyor. İslimden çıkarılan kayısı kuruması için seriliyor ve kurutulan kayısı daha sonra satışa sunuluyor. Birçok bölgede gerçekleşen kayısı hasatlarından biri de Yeşilyurt ilçesine bağlı Sütlüce mahallesinde sürüyor.
Dünya kayısı başkenti Malatya'da hasat dönemi devam ediyor. Bahçe sahipleri ve işçiler şu sıralar hummalı bir çalışma yürütüyor. Şu anda bulunduğumuz bahçede hasat yaklaşık yirmi gün önce başladı. Sirkeleme işlemi bitti. Şanlıurfa'dan gelen on altı işçi şu anda patik yapıyor.
Kayısı hasadında çalışan mevsimlik işçiler sıcak havaya rağmen hasat yaparak ekmek parası kazanmanın derdinde.
Çekirdeğini çıkarıp e, öyle ayırıyoruz. En büyük, orta, küçük ıskarta olarak ayırıyoruz. Bunları götürüp ayrı ayrı seriyoruz. Sonra bunları tekrar kuruduktan sonra üç günden sonra topluyoruz. Sonra depolamaya koyuyoruz. Artık hazır halde.
Peki zor oluyor mu?
Ee, biraz zor oluyor sürekli kasa başında olmak, e, serginin güneşi falan.
Hava da bunaltıcı Malatya'da.
Aynen. O hava sıkıntısı biraz var. Yoksa hiçbir zorluğu yok.
Şanlıurfa'dan geldiniz. Şu an patik yapıyorsunuz. Ne gibi işlemlerden geçiyor?
Şimdi ilk gelişte sirkeleme yapıyoruz. Sonra ondan sonra islime koyuyoruz. Ondan sonra çıkartıp seriyoruz. Bir daha e, patik yapıyoruz. Ondan sonra tekrar sergiye götürüyoruz. Bittikten sonra bu sefer direkt islime şeye götürüyoruz, depoya götürüyoruz.
Peki kaç kişi geldiniz Urfa'dan?
on altı kişi geldik.
E, ailece burada kalıyorsunuz o zaman.
He, evet.
Peki herhangi bir sıkıntınız var mı?
Yok çok şükür elhamdülillah bir sıkıntımız yok. Mehmet abi bize yardımcı yardımcı oluyor, Allah razı olsun.
Peki emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Vallahi o biraz sıkıntılı işte. Ne bize şimdi normalde yemeğlerimiz çok ucuz. seksen milyon nedir ki? seksen bir şey böyle parası tek bir iki buçuk milyon para veriyoruz. Bize gereken desteği versinler. Hem hem bize hem de bu mal sahiplerine versinler ki hem onlar hem bizi kazanalım.
Peki ekmek parası için buralara kadar geldiniz.
Tabii.
Mecbur olduğunuz için geldiniz.
Tabii tabii tabii. Yoksa ben bak çocukları getirir miydim? Gel sen de böyle gel. Yoksa bunları buraya getirir miyiz biz? <laughs> Mecbur geldik. Yoksa gel, gelmezdik buraya.
Bahçe sahibi çiftçi Mehmet Çalıkuşu kayısının bu sene tutmadığını ifade ederek kayısının maliyetinin yüksek olduğunu söyledi.
iki bin civarında kayısı ağacımız var.
yirmi gün önce başladınız hasada. Peki işçileriniz nereden geldi?
Evet.
Kaç gündür çalışıyorlar?
İşçilerimiz bu sene Urfa'dan geldi. Kayısı bu sene sıkıntılıydı. Ee, tutmadı. Yani dörtte bir ancak tuttu. Onun için hasat da az, meyve de az oldu.
E, işte olan meyveyi de değerlendiriyoruz. Zahmeti gerçekten çok büyük. E, ilaçlamasından tutun, gübrelemesinden tutun, maliyetli bir iş. E, yani bazen değerinde de gitmiyor. Yani çiftçi bazen al, yani yaptığının karşılığını da alamıyor. Onun için kayısı çok zahmetli bir iş. En azından beş altı tane ilaç atıyorsunuz. Bir ilaç, bir ton ilaç attığınız zaman en azından üç yüz lira. İşçisiz, traktörsüz, sadece ilaç. E, yağışlar olduğu zaman bu iki katına çıkıyor ilaç olayı. E, bunun suyu, elektriği, e, yani bunlar hep maliyet. E, bazen de para etmiyor.
Bu sene kayısı az olduğu için fiyatında buna bağlı olarak daha da arttığını belirten Çalıkuşu, elde ettikleri ürünün değerinde satılacağını kaydetti.
Meyve az olduğu için yani her ağaçta bir kasa, iki kasa, yani kasa dediğimiz on iki on beş kilo arası. Yani her ağaçta iki kasa meyve oldu. Mecburen onu tek tek dolaşmanız lazım. Yani az da olsa onu toplamanız lazım.
Peki az olduğu için e, kalitenin daha arttığını ve fiyatın da buna göre daha arttığı söyleniyor. Siz neler söyleyeceksiniz?
Doğru. Yani az olduğu için değeri artıyor. Az olduğu iş şey olursa e, tabii ki yani onu karşılamaz. Ama olan mal, yani elde ettiğimiz mal e, değerinde gidecek.
Sütlüce Mahalle Muhtarı ve aynı zamanda çiftçi Mehmet Kılıç da henüz belirlenen bir fiyat olmadığını dile getirerek fiyatların geçen seneye göre arttığını ifade etti.
Herhangi bir fiyat açıklaması yok. E, ortalama normal küçük esnafların şu anda arayışları var. Ortalama sarı e, islimli dediğimiz e, yüz yirmi yüz elli sayı kilo bazında söylediğim için e, on sekiz ile yirmi arası gidiyor. Gün kurusu da en düşüğü yirmi beş, üstü otuz otuz ikiye kadar da gidiyor.
Peki geçen seneye göre nasıl fiyatlar, artış oldu mu?
Tabii ki artış oldu. Bu da ovada kayısının az olmasını şey yapıyor. Dağlık bölgelerde geç çiçek açtığı için yanma olmadı. Tozlanma rahatlıkla oldu. Ee, ovanın kayısısı da mesela dağ kısmına göre biraz daha kaliteli oluyor.
Lisanslı depoların kayısıya büyük fayda sağladığını ifade eden Kılıç, çiftçi hak ettiği karşılığı bulacak dedi.
Ee, Sayın Başkan'ın Ramazan Özcan'ın önderliğinde yapılan e, depolarından da bunun faydası var. Önüne geçildi. E, çiftçi hak edeni bulacak.
Mevsimlik işçilerin Covid on dokuz salgını dolayısıyla sağlık kontrolünden geçirildikten sonra çalışmaya başladığını belirten Muhtar Kılıç, Sütlüce bölgesinde herhangi bir vakanın görülmediğini ifade etti.
Bizim burada yaklaşık on beş yirmi E, aile geldi. Bunlar e, ilk gelen e, ilk geldikleri günde hepsini gezdik, dolaştık. Hepsi de e, hoşgörü içinde. Bütün arkadaşları sağlık kontrolüne götürüp sağlık kontrolünü yapıp ondan sonra çalışmaya geldiler. Evet.
İşçiler, fakat herhangi bir sıkıntı yaşanmadı o zaman.
Yok, şu anda Sütlüce bölgesinde herhangi bir sıkıntı olmadı. Bundan önce de sıkıntı, herhangi bir vaka, herhangi bir şey olmadı Sütlüce'de. O konuda çok şükür Sağlık Bakanlığımızda aldığımız dersleri uyguladık. Girdi çıktıkları önemsedik. Onda herhangi bir sorun yok.